Merhaba değerli dostlar. Bugün gerundivum konusuna devam ediyoruz. Gerundivum ile birlikte esse fiilinin nasıl kullanıldığını ve hangi anlama geldiğini göreceğiz. Gerundivum bir şey yapmalıdır, yapılması lazımdır anlamını ifade ediyor. Eğer işi yapması gereken şahıs zikrediliyorsa dativus halinde gösterilir. Eğer fiil intransitivum ise, grandivumunun yani geçişsiz ise grandivumunun nominativus neutrum şekliyle esse fiilinin bir zamanı kullanılır. Böylece şahıssız pasiva bir ifade meydana gelir diyor. Örnek verelim. Pugnandum est tibi. Şunu büyütelim biraz. Pugnandum est tibi. Pugno pugnare savaşmak demek. Burada görüldüğü üzere gerundium şeklinde karşımıza çıkmış bir esse fiiliyle birlikte. Pugnandum est savaşılmalıdır. Tibi senin tarafından. Yani burada savaşması gereken kişi sensin. Dolayısıyla onu dativus halde yazıyoruz. Yani burada gerundivum artı esse ile birlikte ifade edilen eylemin zorunluluğu kimin üzerine yüklenmişse, eylemi kim yapmak zorundaysa o dativus halde yazılıyor. Currendum erat ei. Onun koşması gerekiyordu. O koşmalıydı. Burada ei is ea idin ablatif, özür dilerim, dativus singularis halidir masculinum cinste. Şimdi bakalım. Evet, burada şu nominativus neutrum şekli de diyor ya, işte burası da pugnandum, currendum. Burası nominativus neutrum'dur. İkinci kural, eğer fiil geçişli ise grandivum bir sıfat olarak özneye uyar. Sonra esse fiili gelir diyor. Gerundivumun pasiva anlamlı olduğu unutulmamalıdır. Bakın, pax petenda est. Barış istenmelidir. Burada tekrar ediyorum. Gerundivum esse fiiliyle kullanıldığında zorunluluk ifade ediyor. Burada tabii bir Geçişli bir fiil peto petere. Dolayısıyla pax'la birlikte kullanılmış. Neyi istediğinizi yazabiliyorsunuz. Dolayısıyla burada sıfat olarak özneye uyuyor. Pax'a uyuyor. Pax est barıştır. Petenda pax barış istenmelidir. İstenmesi gereken barıştır şeklinde aslında kafamızda düşünebiliriz. Ama bunu istenmesi gereken savaştır diye Türkçeleştirmiyoruz genelde. Barış istenmelidir şeklinde Türkçeleştiriyoruz. Obsides, obses, obsidis sözcüğünün nominativus pluralis hali rehine anlamındaydı obses. Obsides dandi erant geçmiş zamanda rehineler verilmeli idi. Verilmeliydi. Rehinelerin verilmesi gerekiyordu. Burada dikkat edin, do dare fiili geçişli bir fiil olduğu için yanındaki o ifade, yani verilmesi gereken ifadeye uyuyor gerundivum hali. Dandi, obsides, petenda, pax. Niye petenda? Çünkü pax singularis femininum nominativus halde, keza petenda da nominativus singularis femininum halde. Burada ise masculinum nominativus pluralis halde ikisi de. Evet, hoc faciendum erat. Bunun yapılması gerekecek. Bunun yapılması lazım gelecek diye çevrilmiş. Hoc faciendum erit. Burada faciendum hoc'a uyuyor. Bunun yapılması gerekecek. Gelecek zamanda sum esse fiilinin gelecek zaman üçüncü tekil kişisi burada karşımıza çıkmış. Sonra şahıs dativus halinde gösterilir diyor. A ile A artı ablativus değil diyor. Evet. Bu lütfen aklınızda olsun. Şurada ve burada işte pugnandum est tibi, senin savaşman gerekiyor. Savaşmak zorundasın derken est a t demiyoruz. Yani senin tarafından savaşılmalı demiyoruz. O senin tarafından, senin anlamındaki sözcük, yani eylemi, o zorunlu eylemi yapması gereken kişi dativus halde yazılıyor. Bu duruma özgü bir unsur bu. Pax petenda est nobis, sulh tarafımızdan, bizim tarafımızdan istenmelidir. Barışı istemeliyiz. Barışı istememiz gerekiyor bizim. Bakın buradaki nobis, nobis ablativus değil, dativustur.
Laudandi sunt mihi benim tarafımdan övülmeleri gerekiyor. Laudandi sunt. Onların övülmesi gerekiyor. Dikkat! Eğer Türkçe cümle aktiva şekilde ise pasiva şekle çevirerek öylece Latince tercüme edilmelidir diyor. Sulh istemeliyiz, barış istemeliyiz. Tarafımızdan barış istenmelidir. Koşması lazımdı, onun tarafından koşulması idi. Onun tarafından koşulmalıydı. Onun koşması gerekiyordu diye Türkçeleştirsek daha iyi olur. Bu gibi ifadelerde tarafımızdan, tarafından ve benzerinin A artı ablativus ile değil dativus ile çevrildiğine çok dikkat etmelidir diyor ki bunu söyledik az önce. Gerundivum bu şekilde lüzum göstermek için yalnız nominativus halinde kullanılır ve dolaylı ifadede akuzativus halinde. Gerundivum terkibi ve alelade gerundium ise akuzativus praepositio ile genitivus, dativus, ablativus hallerinde kullanılır. Dativus alan fiillerin kullanılışı 3. bölüme bırakılmıştır diyor. Yani 3. kitapta bulunuyor bu. Ve vakit kalırsa bu bölüm bitince, yani tüm bu birinci ve ikinci bölümü bitirirsek Faruk Zeki Perek'in kitabının, vakit kalırsa, motivasyonumuz da olursa devam ederiz buradan. Özellikle de bu kumlu cümleler, kumlu yan cümlelerin kullanımı ve özel olarak ismin halleri meselesi dikkate değer. Bu konu üzerinde durabiliriz. Tabii ki durmaya da biliriz. Kervan yolda düzülür diye başladık. Dolayısıyla bu şekilde devam ederek o anki ruh halimize göre devam ederiz veya etmeyiz. Evet, tercüme 44'teyiz şu an. Birinci örneğe bakalım. Naves mittendae sunt. Burada bakın gemiler mittendae, mitto mittere fiilinin gerundivum hali birlikte kullanılmış navesle birlikte ve esse fiili var. Gemiler gönderilmelidirler. Gemilerin gönderilmesi gerekir şeklinde de Türkçeleştirilebilir. Burada bir zorunluluk söz konusu ama bu zorunluluk edilgen bir zorunluluktur. Gemilerin gönderilmesi gerekiyor. Gönderenin kim olduğu belli değil. Tarafından ifadesi olsaydı mesela gemiler bizim tarafımızdan gönderilmelidir. Naves mittendae sunt nobis. Nobis burada dativus halde olacak. Bizim tarafımızdan gibi.
Bir sonraki örnek. Bellum gerendum erat. Geçmiş zamanda, imperfectum zamanda savaş yapılmalıydı. Savaşın yapılması gerekiyordu. Bellum gerere savaş yapmak anlamındaydı, hatırlarsınız. Burada yine gerundivum artı esse kullanılmış. Porta claudenda erat. Porta kapı demekti. Kapı kapatılmalıydı. Evet, kapı kapatılmalıydı. Porta claudenda, claudo claudere kapatmak demekti. Yine burada bakın hem bu üç örnekte de kimin yaptığı belli değil. Gemiyi kim gönderecek, savaş kimin tarafından yapılacak veya kapılar kimin tarafından kapatılacak belli değil. En azından bu yazılmamış burada. Docendus sunt nobis. Bakın burada ise docendus sunt nobis. Eğitilmeleri gerekiyor bizim tarafımızdan. Nobis. Docendus sunt. Doceo docere fiili eğitmek, öğretmek anlamında. Bizim tarafımızdan eğitilmeleri gerekiyor, öğretilmeleri gerekiyor şeklinde çevirebiliriz. Nobis, tekrar tekrar söylüyorum. Ablativus değil, dativus'tur ve a artı ablativus kullanılmaz böyle gerundivum artı esseli yapılarda. 5. Haec ei timenda erant. Geçmiş zamanda korkulmalıydı onlardan. Haec, hic haec hocun neutrum pluralis nominativus hali. Haec timenda erant bu şeylerden korkulmalıydı. Korkulmalıydı. Ey nedir? Ey de masculinum dativus singularis'tir. Yani onun bu şeylerden korkması gerekiyordu veya onun tarafından bu şeylerden korkulması gerekiyordu. Tabii bu Türkçe zor geçer. Yani korkmak fiilini tarafından ifadesiyle edilgen yapıya geçirmek çok saçma görünüyor. Dolayısıyla onun bu şeylerden korkması gerekiyordu şeklinde Türkçeleştirmek mümkündür bu cümleyi. His fugiendum erat. Bu şeylerden kaçılmalıydı. Şimdi özür dilerim. Bu his fugiendum erat değil de bu hissi dativus pluralis masculinum olarak düşünürsek onlar tarafından kaçılmalıydı. Yani onların kaçması gerekiyordu. Gerekirdi anlamında. Fugio fugere kaçmak demek. Onlar için onların kaçması gerekiyordu. Kaçmaları lazımdı. Veya Omnibus moriendum est. Moriendum est ölünmeli, ölmek zorundadır gibi. Morior, mori, mori fiili ölmek anlamında. Burada omnibus herkesin ölmesi lazımdır. Herkes kaçınılmaz bir şekilde ölür, ölmelidir veya. Ölmelidir tabii olmaz da işte herkesin dativus halde burada omnibus, herkesin ölmesi kaçınılmazdır gibi çevrilebilir. Redeundum erit mihi. Benim redeundum erit. Kaçmam gerekecek. Özür dilerim. Kaçmak şurada kaldı aklım. Geri dönmem gerekecek. Tabii arada böyle kelime hataları falan oluyor ve onları anında düzeltmeye çalışıyorum. Zaten düzeltiyorum da büyük ölçüde. Bunun temel nedeni birçok iş yükü arasında bu videoları çekiyor olmam. Dolayısıyla bir yorgunluk oluyor üzerimde. Bir an bile dinlenme fırsatı olmadan çalışmaya devam ediyorum. Bu yüzden beni affedersiniz diye düşünüyorum. Şunları silelim ve 9'dan devam edelim. Acies nostra in loco idoneo instruenda erat. Burada instruenda erat işte gerundivum artı esse kurulmalı, yerleştirilmeli, oluşturulmalı anlamında. Oluşturulmalıydı. Erat burada imperfectumu sum esse fiilinin. Dolayısıyla geçmişte inşa edilmeliydi, oluşturulmalıydı. Acies nostra, birliğimiz, askeri birliğimiz geçmişte oluşturulmalıydı. Tabii bu acies'in savaş düzeni anlamı da vardır. Dolayısıyla savaş düzenimiz oluşturulmalıydı anlamı da var. Bu şekilde de çevrilebilir. In artı ablativus bir yerde anlamındaydı. In loco yerde, idoneo, idoneus sıfatı uygun anlamındaydı. Idoneus, idonea, idoneum, bonus gibi düşünün. Uygun bir yerde askeri düzenimiz, birliğimiz oluşturulmalıydı. Cümlemiz bu. Buraya alalım. Evet. Burada in eo itinere multa pericula tibi subeunda erunt. Şuna dikkat edin. Tibi subeunda erunt. Subeunda erunt altına girmeli, altına girmeniz gerekecek anlamında. Sizin tabii oluyor o zaman. Burada senin altına girmen gerekecek. Multa pericula, birçok tehlikenin, hatta yüzleşmek anlamı da var bunun. Senin birçok tehlikeyle, periculum tehlike anlamında, burada accusativus mu? Bakıyorum.
Hayır, burada nominativus pluralistir. Neutrumdur. Multa pericula, birçok tehlikeyle senin yüzleşmen gerekecek. Gelecek zamanda erunt. In eo itinere, o yolculukta, o yolculuk sırasında. O yolculukta senin birçok tehlikeyle yüzleşmen gerekecek. Cümlemiz bu. Devam edelim. Me sequimini, me sequimini, beni dinleyin. Daha doğrusu beni takip edin. Dinlemek değil bu. Me sequimini. Sequor fiili takip etmek, izlemek anlamında. Burada imperativustur. Yani emir vardır ikinci çoğul kişiye. Siz beni dinleyin. Me beni, beni dinleyin. Nokta. Deponens fiillerde emir kipi nasıl kullanılıyor onu daha önce görmüştük. Vobis aut vincendum est aut moriendum. Aut vincendum, aut moriendum. Ya kazanmanız ya da ölmeniz gerekiyor. Sizin vobis, dativus halde yine. Çünkü buradaki zorunluluk bu kişiye, bu kişilere ait. Sizin ya kazanmanız ya da ölmeniz. Aut aut ya ya kalıbıydı. Ya kazanmanız vinco vincere fiilinin gerundivumu. Burada da morior fiilinin gerundivumunu görüyorsunuz. Aut vincendum, aut moriendum. Ya kazanmanız ya ölmeniz kaçınılmazdır. Gerekiyor. Bir sonraki örnek. Ita vivendum est nobis ut mortem non timeamus. Ita ut. Öyle bir şey olmalı ki şöyle şöyle olsun. Kalıbı var burada. Ita ut kalıbı böyleydi. Öyle vivendum est nobis, bizim için öyle bir yaşama zorunluluğu var ki mortem non timeamus. Ölümden non timeamus. Korkmayalım. Ölümden korkmayacak şekilde yaşayalım. Yaşamamız gerekiyor. Ölümden korkmayacak şekilde yaşamamız lazımdır. Yaşamamız gerekiyor. Yukarıya alalım ve bir örnek daha yapalım.
Hatta birebir çeviri yapmayalım da içerideki örneklerdeki yapılara bakalım. Gerundivum yapılarına. Pons rescindendus erat. Pons rescindendus. Rescindo, rescindere parçalamak anlamında, yıkılmak anlamında. Pons rescindendus erat, köprü yıkılmalıydı. Köprünün yıkılması lazımdı. Ne flumen transire possent, nehri geçmemeleri için, geçememeleri için. Ne? Burada ut neyli bir gaye cümlesi var. Nehri geçemesinler diye köprünün, pons köprüdür, yıkılması gerekiyordu. Sine mora, gecikmeksizin, tibi senin ilerlemen gerekiyor. Proficiscor ilerlemek demekti. Burada tibi'ye dikkat edin. Dativus halde. Imperatori ipsi magni labores perferendi erant. Katlanması gerekiyor. İmparatorun, bizzat imparatorun, burada dativus haldedir. İmparatori, imparator, imparatoris. Üçüncü çekimden bir isim. Dativus halde burada. İmparatori, tabi bu ipsi birlikte gitmiyor. Şöyle göstereyim, kafa karıştırmasın. İmparatorun dativus halde katlanması gerekiyordu. Bizzat o büyük çilelere. <clears throat> İmparatorun o büyük çilelere, o büyük <clears throat> pardon, imparatorun o büyük çilelere, o büyük acılara, büyük zorluklara katlanması gerekiyordu. Evet, şunları silelim. Bir örnek daha yapalım. Flumen transeundum est. Nehir geçilmelidir. Naves, gemiler hazırlanmalıdır. Gemiler geçilmelidir. Bu yüzden gemiler hazırlanmalıdır. Evet arkadaşlar, sizler de geri kalan örnekleri yapabilirsiniz. Ve Türkçeden Latince'ye olan kısmı da yapabilirsiniz. Yapamadığınız, zorlandığınız kısım olursa bu videonun altına yorum olarak eklerseniz size yardım edecek olan birileri çıkabilir. Bu ben de olabilirim. Bu videoları izleyen başka birisi de olabilir. Hem de başkaları da verilen cevaplardan yararlanmış olur. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bol bol çalışın, bol bol alıştırma yapın.